Merhaba arkadaşlar. Avusturya Türkiye maçının özetini aktaracağım. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Avusturya Türkiye maçı önemliydi. Hazırlık maçı olarak bu akşam 10.45'te başlamıştı. Ve iki takımın da şutları aynı. Ancak isabetli şut sayısı yüksek Avusturya'nın. Bununla birlikte yine toplu oynaması da iyi. Dakika 2'de ilk gol geldi Avusturya'dan. Şiager'in attığı golle 1-0 öne geçti Avusturya. Dakika 25'te ise Hakan Çalhanoğlu penaltı attı ve 1-1 yaptık. Ardından dakika 44, 48 ve 59. dakikada attığı penaltıyla da Mikael hem hat-trick yaptı hem de takımını 4-1'lik skora taşıdı. Kısa bir süre içerisinde hem de. Ardından ikinci yarı dakika 78'de bir penaltı daha kazandı Avusturya ve bu golle de 5-1 yaptı. Ve bu golde Barış Alper'in golü iptal edilerek Avusturya'ya penaltı verildi ve 5-1'lik skor yakalandı. İki takımı da tebrik ederiz. Bugün skor bu şekildeydi. Videomuzun da sonuna geldik. Görüşürüz.